Sağ olsunlar Başkanımız, Cumhurbaşkanımız bu şeye izin verdiği için Allah razı olsun. Herkes ibadetini yerine getirmeye çalıştı.
Yılın ilk gününde inşallah o kötü günleri geride atlatırız. Hep beraber birlikte sağlık, sıhhat içerisinde tekrar cemaate kavuşuruz. 2021 yılının tüm İslam alemine, Müslümanlara hayırları vesile getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Herkese mutluluklar, sağlıklar dilerim. Bol kazanç.
Yeni yıldan Covid-19'suz bir yıl bekliyoruz. İnşallah daha sağlıklı bir yıl geçiririz. Yani 2020 yılı çok şey oldu, sıkıntılı oldu. Bu beklentimiz bu yani sağlıklı, iyi bir yıl.
Bekliyoruz inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil mecidil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallahi. İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ. Veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hamide. Allahu Ekber.
Öncelikle bu mübarek günde, bu güzel bir havada Cuma'mızı eda ettik. Tüm Tokat'ın, Türkiye'nin, tüm İslam aleminin Cuması hayırlara vesile olsun. Rabbim inşallah bir dahaki Cuma'ya yağmurlu, bereketli, daha nice seneler yeni yılda inşallah yağmurlu, hastalıktan, belalardan uzak yeni bir yıl diliyorum Tokat halkına.
Evet. Cümle İslam aleminin cumasını kutluyorum öncelikle. Yeni yılımızla ile ilgili de bütün şu beladan inşallah bu sene bu yıl kurtulmuş oluruz. Yeni yıl bütün milletimize hayırlı uğurlu olmasını, hayırlar getirmesini diliyorum.
Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber.